Hepinize merhabalar. Bugün Kasım ayının üçüncü haftası için terazi burçlarına tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Önünüzde gördüğünüz her bir desteği ayrı bir konu açılımı için kullanacağım. Şimdilik kenara alıyorum ve genel enerjilerle başlamak istiyorum. İlk olarak bakalım Kasım ayının üçüncü haftası için terazi burçlarını bekleyen genel enerjiler ne? Ağır ihanet, saçmalama ve şans. Burada alacağınız bir kararla alakalı kendinize ihanet etmekle karşı tarafa ihanet etmek arasında bir durumla karşı karşıya kalacağınız ve iyi bir karar almanız gerektiğini söylüyor. Öbür türlü alacağınız kararın e, size zararı olacak bir karar olma enerjisinden bahsediyor. Aynı zamanda Kasım ayının üçüncü haftası için şanslı olacağınız bir hafta olduğunu söylüyor. Evet, şimdi açılıma başlayabiliriz. İlk olarak bir bakalım genel olarak neler yaşayabilirsiniz terazi burçları. Neler mümkün? Kupa Prensi, Kupa Altılısı, Kılıç Prensi ve Kılıç Üçlüsü. İçsel enerjilerinizde e, geçmişe yönelik, geçmişi hatırlama, ruhsal bağlantı hissettiğiniz konularla alakalı geçmişi anma, geçmişi yad etme, geçmişteki size iyi hissettiren kişilerle, e, ruhsal bağlantınız olan kişilerle iyi adım atma, haberleşme tarzında e, adımlarınız olacağını söylüyor. Dışsal enerjilerde ise ayrılık yaşadığınız, kırgın, küs, dargın olduğunuz kişiye karşı temkinli olacağınız bir hafta olduğunu söylüyor. Şimdi gelelim iş ve kariyere. Bakalım iş ve kariyer anlamında terazi burçlarını Kasım ayının üçüncü haftası için neler bekliyor, neler mümkün? Kılıç altılısı, kılıç kahyası, kupa dokuzlusu ve kılıç kralı geldi. Burada konforunuzu, huzurunuzu, rahatınızı bozan kişilere karşı temkinli olacağınız ve kesin kararlarla sizi, sizden bunu elinizden almaya çalışan kişilere yönelik arkanızı dönüp sıkıntılarınıza arkanızı dönerek daha rahat, daha konforlu hissedeceğiniz iş alanlarına yöneleceğiniz ve bunun kararlarını alacağınız bir hafta olacağını söylüyor.
Bu illa iş değiştirmek durumunda olmayabilir. E, iş size sıkıntı, stres veriyorsa iş dışında size iyi gelecek şeyleri çoğaltarak da işe yönelik yaşadığınız stresi, kaygıları azaltacak eylemler yapabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlık ve aile ilişkilerine bakalım. Değnek Kralı, Ermiş kartı, Aşıklar kartı ve Denge kartı. İlk iki kartı aile olarak aldım. Aile içerisinde eyleme geçirecek bazı sorgulamalarınız olacak ve bu sorgulamalarla alakalı ya da eylemsiz, eyleme geçmekle ya da eylemsizlikle alakalı aile içerisinde sizi sorgulatan durumlar olacak. Bunlarla alakalı bundan sonrası için nasıl devam ettiğinize ya da şimdiye kadar ne yaptığınıza ne yapmadığınıza bakarak yolunuzu, aile içerisindeki rolünüzü ona göre biçmeye başlayacağınız bir hafta olacak. Arkadaşlık ilişkilerinde ise e, daha çok böyle arkadaşlık ilişkilerinde daha samimi, daha rahat, daha böyle cana yakın, dost hissedeceğiniz arkadaşlarla dengeli iletişimler kuracağınız bir hafta olacak. Bu konuda şimdiye kadar temkinli olduğunuz ya da kendinize ait hissetmediğiniz bir ortamda bulunduysanız eğer, bundan sonrası için artık arkadaşlık konusunda da bulunduğunuz çevrede aidiyet hissedeceğiniz ve o huzuru, içsel huzuru hissedeceğiniz, dengeye geleceğiniz bir hafta olacak. Şimdi gelelim aşka. Bakalım aşk hayatında terazi burçlarını Kasım ayının üçüncü haftası için neler bekliyor, neler mümkün. İlk iki kartı sizin enerjiniz olarak alıyorum. Diğer iki kartı aklınızdaki kişiler olarak alacağım. Kadehlerin üçlüsü ve kadehlerin ası sizin enerjiniz, dinarların ası ve kılıçların ası da aklınızdaki kişilerin enerjisi. Sizin için bir kutlama enerjisi, bir kutlama enerjisine geçme hissiyatı var. Ve güçlü bir şekilde sevgiyi hissetmek, aşık olmak, aşkı yaşamakla ilgili enerjilerdesiniz. Hayatınızda biri olsun olmasın. Biri olmayanlar için artık böyle duyguları yaşamaya yönelik istekleri olduğunu, hayatında biri olanlar için de, aklında bir, herhangi birisi var olanlar için de onlara yönelik artık bir şeyleri gerçekçi bir aşkla yaşama isteğinin olduğunu gösteriyor. Aklınızdaki kişilerde ise eğer aklınıza niyet ettiğiniz, düşündüğünüz birisi varsa o kişinin de size yönelik aynı şekilde kararlı bir şekilde zihninde sizinle hayalini kurduğu şeyi size göstermek adına bir enerjide olduğunu söylüyor. Bir sonraki karta bakalım. Adım ne olabilir? Sizin adımınız büyücü. Ne isterseniz o olacak.
Büyücü kartı aynı zamanda e, evrenin sizin mesajlarınızı, dileklerinizi yerine getirmeye hazır olduğu bir zamanda olduğunu söylüyor. Bu noktada hayalinizde, aklınızda aşka dair aşık olduğunuz bir kişi var ya da yok fark etmiyor. Aşka dair istediğiniz şeyler nelerse bunları yazıya geçirmeniz aslında evrenin size onu bir an önce vermesine hazır olduğunu da gösteren bir durum. Bu yüzden bunu da yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişilerin adımı ise Aşıklar kartı. Evet, seçimle geliyor. Zihninde tasarladı, kararını verdi ve bu adımı size olan aşkısın, aşkını, duygusunu dile getirmek üzere gelme yönünde bir planı var. Peki ortak enerjiye bakalım. Ortak enerjide ise dinarların üçlüsü geldi. Ortak enerjide birlikte bir e, birliktelik kurmaya yönelik enerjileriniz var. Sizin isteğiniz o, karşı tarafın isteği de bu. Peki bir tane de sonuç kartı alalım. Diyelim böyle bir durum var e, ve hiç aranızda herhangi bir şey yaşanmadı. Kabul edince, ettiğiniz takdirde, o kişiyle bir birliktelik hayali kurduğunuz takdirde sonucu ne olabilir? Şu an güncel enerjilerle olabilecek, e, gelebilecek sonuç ne olabilir? Kılıçların üçlüsü dedi. Buraya bir kart daha çekmek istiyorum. Kadehlerin onlusu. Bir kart daha çekeceğim. Adalet kartı. Şimdi e, bu birliktelik, zihinde tasarlanan birlikteliğin getireceği şey ayrılık olabilirmiş. Neden? Çünkü adalet kartı geldi burada e, ve tamamlanma enerjisi de geldi. Yani aslında bu çok ikili bir durumu anlatıyor. Açıkçası şöyle yorumlamak istiyorum. Kolektife baktığımız için iki farklı durumlar olabilir. Burada karşısındaki kişiyle hiç ilişki yaşamamış ve herhangi bir ilişkiye başlamamış kişiler eğer bu niyette dinliyorsa aklındaki kişiler evet sizinle birlikte olmak için bir adımda bulunacak. Ve aynı şekilde sizin de isteğiniz bu. Tamamlanma üzerine bir enerji. Ama burada ayrılıkla sonuçlanma ihtimali var.
Ayrılıkla sonuçlanma ihtimali ise arada daha önce hiçbir araya gelmediğiniz için aradaki tartışmaların ve birbirinize uyumsuzlukların göz önüne çıkmasıyla bu ilişkinin bir ayrılıkla sonuçlanma ihtimalinin olduğunu söylüyor, olabileceğini söylüyor. Eğer aklında birileri olanlar da e, karşısındaki kişiyle bir girişimde bulundularsa ve bu olmadıysa, ayrılıkla sonuçlandıysa o kişiler bu niyetle dinliyorsa eğer onlar için bir tamamlanma söz konusu. Çünkü adalet kartı devreye gelmiş oluyor. Yani aklındaki kişiyle hiç ilişkisi, iletişimi olmayanlar için ayrılıkla bir araya gelince ayrılıkla sonuçlanma ihtimali var. Diğer türlü olan ise aklındaki kişiyle bir iletişim olup ayrılıkla sonuçlananlar ise tamamlanma enerjisine dönme ihtimali var. Yani zıt olarak düşünebilirsiniz. Ben bu şekilde yorumladım. Umarım dilediğiniz şekilde gerçekleşir. Evet, şimdi son olarak Şaman Kehanet Destesi'nden bir rehberlik istiyorum. Terazi burçlarına Kasım ayının üçüncü haftası için bir rehberlik. Neyi almalılar, neyi öğrenmeliler, neyi bilmeliler? Rengeyi geldi burada. Rengeyi'nin anlamı neşedir. Rengeyi en güzel geyiklerden bir tanesi bana göre. Benim fikrim. E, ve bu artık hayatınıza neşeyi almanız gerektiğini söylüyor. Terazi burçlarında çok fazla adaletsizlik yaşadıkları bir süreçten geçtiler. Ve bu adaletsizlikle birlikte yaşadıkları hayal kırıklıkları vesaire çok fazla oldu şimdiye kadarki süreçte. Ödemeleri gereken karmalar vardı. E, ve artık bunların etkisiyle birlikte depresyonu hissedenler de vardı. Aynı şekilde acı dolu günler geçirenler de vardı. Onlar için artık bu durumlardan çıkıp neşeyi hayatlarına almaları ve günlük yaşamda da neşeli hissedecek, neşeyi e, hissedecekleri şeylerle donatmaları gerektiğini söylüyor. Kasım ayının üçüncü haftası içinde bunu olabildiğince, ellerinden geldiğince yapmalarını rehberlik olarak sunuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hafta tekrar tarot açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.